Onlara sorsanız özgürlük, onlara sorsanız efendim modern ve gelişmişlik. Halbuki ne getirdiler? Getire getire. Şimdi gördüğümüz gibi sefalet, perişanlık, insanların üç beş kuruş için birbirlerini öldürebileceği, hatta miras için annesini, kardeşini öldürebileceği duruma gelindi. Hatta dün bir haber okuduk. Ne kadar tüyler ürpertici bir hadise. Düşünün, bir kadın bir erkekle beraber olmuş. Gayrimeşru bir ilişki zaten artık aynı batı gibi, batılaşma hususu oldu. Ve bir çocukları oluyor ve bu çocuk açlıktan ölüyor. Hatta kadın ifadeye çağrıldığında şunu diyor, diyor, ben diyor nefes alıp verdiğine baktım, nefes almıyordu. Biz de dedik işte hadi yemeğe oturalım dedik, biz de rahat rahat yemeğimizi yedik dedik. Yani bir yanda çocuk ölürken, nefessizlikten giderken bir yandan da onlar rahat rahat oturup yemeklerini yiyebiliyorlar. İşte sistemin insanları getirdiği hal. Önceki Müslümanlar karıncayı bile incitmezken, önceki Müslümanlar birbirlerine karşı merhametliyken, önceki Müslümanlar birbirleri için ne feda edilmesi gerekiyorsa bunu yapıyorlarken, şimdiki İslam'da artık uzaklaşan, Kur'an'ın hükmünden uzaklaşan insanlar, laikliğin, demokrasinin ve bu gibi beşeri sistemlerin insanları getirdiği durumu görüyoruz. Ve birçok hadiseye de şahit oluyoruz malum. Ki en son bu yılbaşı <coughs> hadisesinde görüldüğü gibi e, İsviçre'de yılbaşı kutlamasından dolayı yaklaşık kırk yedi kişi öldü. Bunlar eğlenirken yangın çıkmış ve bu yangında kırk yedi kişi ölmüş. Paris'te, Lyon'da, Fransa yani ve bunun gibi birkaç ülkede dahi yaklaşık binden fazla araç yakılmış o yılbaşı gecesinde. Şimdi kafirlerin bayramlarına baktığımız zaman, bir de Müslümanların bayramlarına baktığımız zaman aslında hangisinin huzur verici, hangisinin hak olduğu, hangi dinin hak olduğu net bir şekilde ortaya konulabiliyor. Zira Müslümanların bayramları insanların, bilhassa burada da hepimiz şahit oluyoruz, en rahat oldukları, efendim en huzurlu oldukları, küslerin bile barıştığı, hiç kimsenin kimseye bir zarar vermediği, hatta emniyetin de kendi resmi açıklamasıyla en az suçun işlendiği gün olarak söyledikleri gün. Bu yüzden huzur İslam'dadır denilince aslında bu sadece sloganik bir söz değil. Veyahut da efendim sadece İslam'ı ön plana çıkartalım da bizim dinimizdir de değil bu. Hakiki manada öyle olduğu için. Zira Rabbimiz ayet-i kerimede Allah ve Resulü size hayat veren şeylere davet ettiğinde onlara icabet edin buyuruyor değil mi? Bu yüzden hayat veren şeyler nedir? Allah'ın emirleri, Allah'ın hükümleri ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyesidir. İşte bundan dolayı ki bizler de gerek bu ülke gerekse dünya geneli Allah'ın hükümlerine, Allah'ın yasalarına dönmedikçe hiçbir çare ve hiçbir kurtuluşumuz olmayacaktır. Ki yüz yıldır da bu memlekette denilin, denenilmemiş ne kanun, ne yasa, ne sistem, ne ideoloji bırakılmadı. Her kanun neredeyse denen, denenmiş oldu. Her sistem denendi. Ama olmuyor ve olmayacaktır da ki gittikçe de iş daha kötüleşiyor. Ki gittikçe de aile daha da yok oluyor. Ki bundan belki on beş yirmi yıl sonra, belki biraz daha yakın tarih de olabilir ama Böyle bir zaman sonra artık insanların şu an dikmekte birbirleriyle yarıştıkları birçok bina boş kalmış olacak. Zira nüfus ve insanlar gittikçe tükeniyor. İslam'ın olmadığı yerde aile de olmaz. İslam'ın olmadığı yerde evlilik de olmaz. Ki şimdi görüldüğü gibi İslam olmadığı için de efendim zaten evlilik pek olmuyor. Evlenenler de zaten boşanıyor. Bundan dolayı demek ki huzur İslam'dadır denilince bu bir sloganik bir söz değil. Bu bir hakikattır. Fakat biz bu hakikatin farkına bir türlü varamıyoruz. Veyahut da İslam'ı sadece namazdan, sadece oruçtan veyahut da sadece cumadan ibaret sanıyoruz. Ve belki de bundan dolayı biz kaybediyoruz. Zira dava sahibi olmuş olsak hakiki manada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bize getirdiği davanın ve nebevi metodun yolunda gitmiş olsaydık, hiçbir sistemden, ideolojiden medet umulmamış olunsaydı belki bizim durumumuz bugün bu olmuş olmazdı.